Hakikaten yani Mourinho'yla bak olabilirdi Mourinho. Çok görüştüler. Olabilirdi ama sonradan aklı selim olarak bir düşündüler. Dediler ki tamam Mourinho'yu getirdik. E Mourinho senden bizim e, oyuncu en az yedi sekiz tane kaliteli oyuncu almamız lazım diyorlar bu takıma.
Evet.
E şimdi Mourinho'nun isteyeceği yedi sekiz kaliteli oyuncuya Beşiktaş'ın bütçesi yetmez.
Yetmez. Yetmez.
Ama Van Bronckhorst'un isteyeceği oyuncular yeter.
Aynen.
Beşiktaş'ta o bütçe var, hazır. Para hazır. Herkes diyor ki işte başkan madem öyle niye parası yoksa böyle bir yönetim oluşturmadı, niye geldi şekli. Hayır öyle değil. elli milyon, kırk elli milyon euro şu an bütçesi hazır Beşiktaş'ın. E zaten başladı oyuncuların gelmesi. Paulista'dan sonra bugün de Rafa Silva'yı getirdi. Yani öyle bir mantık çıktı. Mourinho'ya vereceğimiz bütçeyi biz e, daha Mourinho'nun altında nasıl?
Kadromuzu harcayalım. Kadromuzu harcayalım diyor.
Kadromuzu harcayalım, kadromuzu e, güçlendirelim. Çünkü güçlü bir kadroya ihtiyacımız var.
İstersen Kartal abi bak kırmızı kalemle de seni işaret etmişken sendeki kırmızıyı artık alalım.
Haklılar. Alalım. E, gerçi şimdi Beşiktaş şunu söyleyeyim. E, Beşiktaş'ın bombaları devam edecek. Bir bomba da çok yazıldı. Yani ben ben söyledim falan demiyorum. Ee, savunmaya önemli bir takviye. Savunma deyince zaten herkes tahmin edecek. Ee, Beşiktaş yönetimi bugün yarın yani iki gün içinde Hummels'i açıklamayı planlıyor. Onu söyleyeyim. Yani e, bu son bilgidir. beş milyon euro e, garanti para istemişti Hummels Beşiktaş'tan. Fakat e, yanılmıyorsam herhalde artık istediği Avrupa'dan çok öyle istediği rakamları bulamayınca bu rakamda da ciddi anlamda bir indirime gitmiş durumda. Garanti para ve yıllık ücret Beşiktaş'ın bütçesini sarsmayacak nitelikte. O nedenle e, Mats Hummels de e, çok kısa sürede açıklanacak diye duydum. E, işte o imza parası, işte bonuslar falan böyle küçük detaylara kalmış.
Ufak detaylar.
O küçük detaylarda büyük bir pürüz olmazsa, bakın şimdi ben hep temkinli konuşurum. Hakikaten yani gazetecilikte işte Erdem de bilir, yıllarca beraber çalıştık.
Aynen. Çok manşetini yıktım Kartal abinin.
Ee, ben çok evet çok geceliğinde haber vermişimdir Erdem'e. Değiştirmişizdir. Çünkü hassas bir konu. Ben şimdi buradan desem ki Mats Hummels tamam Beşiktaş'ta iş bitti imzaladı. Ya yarın öbür gün olmayınca bana diyecekler kardeşim sallıyorsun gidiyorsun yani. Olmaz. İnsanlara benim saygım var. Olmadığı transferler oldu doğru. Ama şimdi şunu diyorum. Bir sorun çıkmazsa, büyük bir pürüz olmazsa yani normal akışta nasıl Rafa Silva bir anda pat diye açıklandı.
İşler normal akışında giderse.
İki gün içerisinde aldığım bilgi o. Hummels'i Beşiktaş açıklayacak ve hatta hafta sonuna kadar İstanbul'da olacağı söyleniyor.
Eğer Hummels'e gelirse hakikaten önemli bir transfer. Yani Beşiktaş'ın savunmada artık problemi kalmaz. İkilisi Paulista Hummels olur. Geride zaten Tayyip Talha var. O da önümüzdeki sene Türk anlamında.
Sadece abi Hummels gelirse de tabii sadece savunma odaklı da bakmamak lazım. E, Paulista Hummels önünde Musrati.
Evet.
E, onun önünde Muçi'yi muhtemelen planlıyorlar.
Muçi var.
Sağda Rafa Silva, ya solda ya da Rafa Silva. Ya Beşiktaş omurgasını, o omurgayı e, oluşturuyor.
Kuracak.
Ya oluşturmuş oluyor aslında.
Tabii. Ve çok iyi isimler.
E, ufak dokunuşlarla da kadrosunu tamamlayacak.
Bir de Erdem şimdi Rafa Silva, Hummels yani öyle iki isim ki baktığında bir tanesini sen söyledin.
Evet.
Zaten dedin ki yani üç yıldır oyuncu performansının en tepe noktalarından bir tanesini yaşıyor. Bu anlamda oyuncuyu almak değerli. Hummels de yine aynı şekilde belki otuz beş yaşında ama e, kariyerinin ikinci baharını yaşıyor.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı. Dortmund'da müthiş sezon geçirdi. Yani Beşiktaş Hummels'i de formda bir şekilde transfer ediyor. Onu da söyleyelim.
Kesinlikle yani kalmak istese Dortmund'da e, belki de devam da edebilirdi ama biz şu an Pepe'yi kırk bir yaşında Euro iki bin yirmi dörtte bu fiziksel durumda bu performansı izliyorsak e, Hummels'in de tabii ki de kendine bakan Alman disiplini olan bir oyuncu ve kariyeri boyunca Bayern Münih ve Borussia Dortmund arasında gidip gelmiş.
Neler yaptığını görüyoruz değil mi?
Yani Almanya'nın en köklü iki kulübünde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Mesela şey yok Hummels'te. İşte Almanya'dan bir süre ara vermiş, İtalya'ya gitmiş, orada oynamamış. Sonra geri dönmüş durumu da yok. Yani Bayern'e gitmiş, Bayern'de oynamış, Dortmund'a gitmiş, Dortmund'da oynamış.
Gibi bir şey yok doğru.
Düzenli olarak on küsür yıldır e, istikrarı olan bir stoperden bahsediyoruz.
Oynayan bir isim.
Aynı şekilde sadece e, lider de bir oyuncu. Yani iyi bir stoper. Paulista'nın yanında, e, Beşiktaş şey diyor, Paulista'nın yanına lider bir stoper. Aslında bu tanıma tam uyan isim Hummels'te. Onun için de bayağı bir Beşiktaş çaba gösterdi.
Gösterdi.
Kartal abi çok daha iyi bilir. E, birkaç aydır zaten. E, Savic de vardı, evet.
Savic de vardı, onu söyleyeyim. Savic de vardı. Savic biraz beklemeye geçeceğini e, dile getirmiş. Yani daha yüksek talepler bekliyor.
Savic birazcık daha yüksek ücret istiyor galiba.
İstiyor aynen.
Fenerbahçe ile de adı anıldı geçen sene devre arası transfer döneminde.
Değil mi? Fenerbahçe ile de geçti.
Çok yüksek yıllık ücreti nedeniyle vazgeçilmişti. Ee, sanırım orada bir ücret beklentisi yüksek ama ya doğru adımlar atıyor Beşiktaş.
Orada bir problem. Yani
Ee, bunun meyvesini de e, toplayacaktır ve her şeyden ziyade e, kamp dönemine oyuncuların yetişiyor olması bir teknik direktör için ya toptan daha önemli <laughs> olabilir yani.
kesinlikle. Kesinlikle. Tabii canım tabii hep.
Hani top olmasın tesiste ama oyuncular yetişsin.
Ya şimdi e, her zaman problem neydi?
Çünkü
İşte kampa oyuncu yetişmiyor. Hı hı. Genelde çoğu zaman yetişmiyordu hakikaten. Bir Fikret Başkan'ın yanılmıyorsam ilk geldiğinden sonraki dönem yetişmişti. Şimdi de sanki Hasan Bey döneminde çoğunun yetişeceğini düşünüyorum. Ben hepsi gelir mi onu onu biraz gerçekçi görmüyorum.
elbette zor.
Kolay değil. Yani kolay değil ama omurgayı oluşturacak oyuncular gelecek. Bu çok önemli. Ya şimdi bir Silva'nın, bir Paulista'nın, Hummels'e bir Hummels'in o kamp kadrosu olması çok önemli Beşiktaş adına.
Evet.
Yani diğerlerini araya şey yapacaklardır, e, serpiştireceklerdir. E bir de santrafor sorununu çözdü mü zaten Ana e, omurga üzerindeki ana e, isimler oluşmuş olacak. on bir anlamında ben Beşiktaş'ın bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Evet. Çok kaliteli bir on bir olacak. Şampiyonluk yarışının içinde olacak ve şampiyonluğun favorileri arasında olacak bir on bir düşünüyorum. Ama e, senin de dediğin gibi Erdem, bench'te, kulübede olacaklar ne olacak? Bir kere o önemli.
Önce kulübeden önce şimdi bu saatin son
Ne olacak?
Oradaki planlamayı da sözünü kestim ama Friedel'ı oradaki plan sanırım Friedel'a mı birazcık daha
beş dakikalık dilimin, dilimindeyiz. Planlamayı bir konuşalım Erdem.
Evet.
bıraktılar? Gidecek oyuncular alternatif oyuncuları birazcık daha bulsun diye.
Gö- tabii Friedel'da. Friedel'da.
Şunu soracaktım Kartal abi. Şimdi Rafa Silva, sen zaten Hummels'i söyledin. Şimdi Hummels, Paulista tandem tamam gibi. Kalede şu anda hani e, Mert tamam gibi.
Mert tamam. Belki bulabilirlerse böyle bir şey yapabilirler.
Ekstraları söylemiyorum. Hani şu an ideal on bir gibi düşünüyorum.
Tabii Mert tamam.
İşte Musrati, e, Gedson kalır mı gider mi ama ona bağlı konuşulur.
Musrati. Gedson'un belli değil daha durumu.
E, kanatlar da şimdilik tamam gibi. Hani bir de tabii Di Maria gelirse çok daha ekstra olur, o ayrı.
Tabii Rashica şey ne derler?
Ya Beşiktaş e, santrafor, orta saha transferi e, yapması muhtemel.
Silva.
Heh, oradan beklere geleceğim.
Muhtemel bir de şey iki tane yani e, özellikle sol bek. Çünkü Masuaku ile onu söyleyeyim, özellikle sol bek.
Tam oraya gelecektim.
Masuaku büyük ihtimalle gidiyor. Svensson'la ilgili verilmiş bir karar yok. Yani hoca gitsin veya kalsın, gitsin demedi.
Ama ilk bek olması da şu an herhalde çok kolay değil.
Yani şimdi bu kadroda görüntü o. Aslında baktığınız zaman Van Bronckhorst'un e, sistemine uyuyor mu? Bence uyuyor. Ama e, çok daha çabuğunu ve çok daha iş bitiriciliği e, gerektiren bir sağ bek alması lazım Beşiktaş'ın. Yani bu planda, bu e, oyun tarzında iki bekinizin çok çok on numara üst düzey olması lazım. Yani sürekli e, ileri çıkacak, geri gelecek. Yani hem hücum hem ofansif anlamda hem defansif anlamda e, katkı sağlayacak oyuncular alınması lazım ki benim de duyduğum hocanın da e, iki beke yeni transfer istediği, artı zaten kenarlara geliyor ve pivot bir santrafor istediği yönünde. Öncelikle bir pivot, pivot santrafor arayışı var. Ya dediğim gibi Weghorst, ben olsam gözüm kapalı Weghorst'u alırım. Hollanda milli takımında da iyi oynuyor. Çünkü bir ara kendi de gelme, gelme konusunda istek istekli olduğunu e, duymuştur.
Var mı yönetim listesinde?
Var. Yani listede var ama e, birinci sırada mı, illaki olur mu, oluyor mu, onunla ilgili bir şey e, bilmiyorum açıkçası. Ama bir ilgi var. Şu da bir gerçek. E, Friedel Copa Amerika'da şu an e, oyuncu izliyor. Yani oradan da bir santrafor gelme ihtimali var, onu söyleyeyim. Yani
Miguel Borja olur mu? Kolombiyalı.
olabilir. Yani o o isim de çok çıktı.
Çıktı.
Borja ismi. İyi bir oyuncu. Yani Beşiktaş'ın o tanımladığı şeye, e, kriterlere uyuyor.
Peki abi. Peki abi yani gidecek oyuncular nasıl yani? Çünkü orada Beşiktaş'ın on sekiz yabancı oyuncusu var.
on yedi.
on yedi.
Diğerleri kiralıklı, onlar dö- döndü.
Yani şimdi onlar var, yerliler var, performansından memnun olmadığın aslında Beşiktaş'ta yöneticilik meziyetini gösterileceği yer.
Tabii işte çok var. Çok var.
E, bu oyuncuları nasıl göndereceğini, orada başarılı olman lazım bir yerde.
Orada işte orada sıkıntı.
O nasıl olacak abi?
O nasıl olacak? Orada da şey işte Brad Friedel tek yetkili. Tamamen yetkiyi ona vermiş durumda yönetim. Güzel bir düşünce. Yani siz buradan e, şimdi Samet Hoca'nın görev tanımıyla Brad Friedel'ın görev tanımı farklı. Şimdi Brad Friedel geldiği zaman yani daha resmi açıklama yapılmadan işte e, aa, acaba Samet Aybaba'nın yerine mi geliyor? Samet Aybaba ile yollar mı ayrılıyor? Şeklinde birçok bir, birçok spekülatif haber çıkmıştı. Ama işin aslının öyle olmadığı zaten kısa sürede anlaşıldı. Şimdi Brad Friedel dünyayı dolaşacak Beşiktaş adına. Mesela ilk şunu söyleyeyim. Ee, Amerika'daki kulüplerle çok iyi ilişkileri, yakın ilişkileri daha doğrusu, dolaylı olarak, doğal olarak pardon, e, Amerikan vatandaşı.
Evet.
M L S ekipleriyle Aboubakar ve Rebic için görüşmelerde bulundu. Ben büyük ihtimalle Aboubakar'ın Amerika'ya gideceğini düşünüyorum. Yani oradan e, kontaklarla yardımcı olacaklar bonservis konusunda. Bayağı bir yardımcı olacaklar ki çünkü Aboubakar'ın alacağı çok yüksek. A, a, Beşiktaş'tan yıllık ücreti.
Yıllık ücreti.
O nedenle Beşiktaş bir önce kurtulmak istiyor. Ki Aboubakar gittikten sonra santrafor bölgesine oyuncu alabilsinler. Yoksa alamayacaklar. Yani şimdi evet transferler geliyor, insanlara kulağına hoş geliyor, işte o geliyor, Hummels geliyor, Silva geliyor, hakikaten güzel. Ama gönderemediğiniz oyuncular, kontenjan açılmazsa ne olacak? Bir de sıkıntı zaten on iki yabancı olacak. Yani o on iki yabancı kuralı nedeniyle Beşiktaş'ın bir an önce bu oyunculardan kurtulması lazım.